Herkes Neil Armstrong'un kim olduğunu ve neden ünlü olduğunu biliyordur. Ay'a ayak basan ilk kişi olması onu dünya tarihinde eşsiz bir konuma yerleştirdi ve insanların muhtemelen binlerce yıl hatırlayacağı bir üne sahip oldu. Apollo on bir onun ilk uzay yolculuğu değildi. Gemini sekizdeki ilk uçuşu birçok açıdan Apollo on birdeki maceralarından çok daha heyecan verici ve etkileyiciydi. A I Podcast Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde bin dokuz yüz altmış altı yılında Gemini sekiz ile yaptığı kısa ama önemli uçuş hakkında daha fazla öğrenelim. Gemini programı bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz altmış altıda gerçekleşen bir dizi uzay uçuşundan oluşuyordu. Programın amacı, insanların uzayda hayatta kalıp kalamayacağını öğrenmek üzere yapılan ilk deney olan Merkür programı ile insanları Ay'a indirmeyi amaçlayan Apollo programı arasında bir köprü görevi görmekti. Her Gemini görevi, Apollo programında gerekli olacak uzay uçuşunun çeşitli yönlerini test etmek için tasarlandı. Gemini üç uzay uçuşunu iki kişi ve bir kapsül ile test etti. Gemini dört ile Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk uzay yürüyüşü astronot Ed White tarafından gerçekleştirdi. Gemini beş bir hafta süren bir uzay uçuşuydu ve daha sonraki uçuşlarda kullanılacak olan yakıt hücrelerinin ve yörünge navigasyon sistemlerinin ilk kullanıldığı uçuştu. Gemini yedi aslında Gemini altıdan önce fırlatılmıştı ve görevin asıl amacı insanların iki hafta boyunca uzayda yaşayıp yaşayamayacağını görmekti. Gemini altı, Gemini yedi ile aynı zamanda gerçekleşti ve ilk kez iki uzay aracı yörüngede buluştu. Gemini altı ve Gemini yedinin sıra dışı olmasının nedeni, Gemini altının aslında uzaydaki ilk kenetlenme testini yapacak olmasıydı. Gemini altı, Agena hedef aracı adı verilen insansız bir cihazla kenetlenecekti. Önce Agena fırlatılacaktı ve ardından Gemini altının onunla buluşması, hedefle kenetlenmesi ve iki cihaz bağlıyken uçması gerekiyordu. Bu test, Apollo görevlerinin başarılı olması için gerekli olan son derece önemli bir testti. Ne yazık ki Gemini altı fırlatma rampasında beklerken Agena ilk uçuşu sırasında patladı, bu yüzden görev iptal edildi ve Gemini altının görevi yörüngedeyken Gemini yedi ile buluşacak şekilde değiştirildi. Bu yüzden önemli Agena buluşması ve kenetlenmesi Gemini sekizde gerçekleşecekti. O araçta ilk kez astronot olan Neil Armstrong ve Dave Scott olacaktı. Armstrong sivil bir test pilotuydu, Scott ise bir hava kuvvetleri test pilotuydu. Her ikisi de orijinal Mercury yediden sonra işe alınan ikinci sınıf astronotlar arasındaydı. Bu uçuşla birlikte ilk kez bir Amerikalı sivil dünyanın yörüngesine girmiş oldu. Fırlatma, Doktor Robert Goddard tarafından dünyanın ilk sıvı yakıtlı roketinin fırlatılmasının kırkıncı Yıl dönümü olan on altı Mart bin dokuz yüz altmış altıda gerçekleşti. İlk önce Agena'nın fırlatılması gerçekleşti ve her şey kusursuzdu. Gemini altıdaki sorunlar tekrarlanmadı. Gemini sekiz yaklaşık doksan dakika sonra fırlatıldı ve onda da bir sorun çıkmadı. Şu ana kadar her şey planlandığı gibi gidiyordu. Buradaki amaç, Gemini sekiz in Agena aracını yakalaması, iki araç arasında uzayda ilk kenetlenmeyi gerçekleştirmesi ve ardından üç günlük görevleri sırasında bir dizi test yapmasıydı. Görevden yaklaşık beş saat sonra Agena ile buluştular ve kenetlenmeleri için izin verildi. Armstrong Gemini kapsülünü saniyede sekiz santimetre hızla hareket ettirdi ve yörüngedeki ilk kenetlenmeyi gerçekleştirdi. Dave Scott telsizle yeryüzüne haber verdi ve kenetlendik. Sorunsuz gerçekleşti dedi. İşte asıl bundan sonra işler ters gitmeye başladı. Agena ile kenetlendikten sonra yuvarlanmaya başladılar. Bunun olmaması gerekiyordu. Armstrong, Gemini kapsülündeki itici motorlarla yuvarlanmayı durdurdu ama kontrol altına alır almaz yeniden başladı. Ground Control Agena'da bir sorun olabileceğinden endişelenmişti. Bu yüzden sorunu değerlendirebilmek üzere ayrılma emri verdiler. Ama asıl sorun, araçları ayırır ayırmaz çok daha büyük olan Agena aracının kütlesini kaybederek kapsülün daha da hızlı dönmeye başlamasıydı. Kapsül saniyede neredeyse bir devirle dönüyordu. Bu hızla yakında bilinçlerini kaybedeceklerdi. Uzaydayken uzay aracının dönmesini istemezsiniz. Agena'ya kenetlenmişken yuvarlanmayı durdurmaya çalıştıklarında, yörüngesel manevra iticilerinin yakıtını yüzde otuza kadar düşürmüşlerdi. Armstrong sorunun muhtemelen kendi kapsüllerinde olduğunu fark etti. Armstrong dönüşü durdurmak için atmosfere giriş kontrol iticilerini kullandı. Birkaç dakika süren korku dolu andan sonra, dönüşü kontrol altına almayı ve uzay aracını stabilize etmeyi başardılar. Stabil hale geldikten sonra yörünge kontrol iticilerini test ettiler ve bunlardan birinin takılı kaldığını, bu da dönüşün kontrolden çıkmasına neden olduğunu fark ettiler. Buradaki sorun dönüşü durdurmanın atmosfere giriş manevra yakıtının yüzde yetmiş beşini tüketmesiydi. Kapsülde ilk başta planlandığı şekilde görevi tamamlamaya yetecek yakıt yoktu. Amerika'nın insanlı uzay programı tarihinde ilk kez bir görevi terk etmek ve acil iniş yapmak zorunda kaldılar. Orijinal iniş yerinin Atlantik'te olması gerekiyordu ama bu inişin üç gün sonra olması gerekiyordu. Şimdi ise Çin üzerinden atmosfere giriş yapmak ve Okinawa'nın birkaç yüz mil doğusundaki Pasifik'e inmeleri gerekecekti. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait U S S Leonard F. Mason gemisine derhal kurtarma noktasına gitmesi emri verildi ve gözcü uçaklar da inişi teyit etmeye çalıştı. İniş plana uygun olarak gerçekleşti ve deniz tutmasına rağmen her iki astronot da kurtarıldı. O NASA'nın insanlı uzay programında karşılaştığı ilk gerçek acil durumdu. Yıllar sonra Apollo on üçte yaşanacak olanın çok daha küçük bir versiyonuydu. Gemini dokuzda aracın kenetlenmesinde yaşanan bir başka sorundan sonra, Gemini onda nihayet doğru kenetlenmeyi başardılar. İticilerdeki sorun, Gemini görevlerinin geri kalanında ve Apollo kapsülü için elektrik sisteminde değişikliklere yol açtı. Bundan sonra iticilere giden tüm elektrik bağlantıları ayrı devreler üzerinde olacaktı. Bu aynı zamanda Neil Armstrong'un uçuş becerisini de gösteriyordu. Kendisi Ay'a inişin son aşamasında L E M'in manuel kontrolünü ele alıp yakıtın bitmesine sadece otuz saniye kala yere inmeyi başardığında Apollo'daki becerisini bir kez daha gösterecekti. Bu görevin ardından NASA'nın ilk görev başarısızlığı araştırması, politikası ve prosedürleri de başlatıldı. Apollo bir felaketi ve Apollo on üçten sonra kullanılacak olan benzer bir araştırma sistemiydi. Günümüzde Wapakoneta, Ohio'daki Neil Armstrong Hava ve Uzay Müzesi'nde sergilenen orijinal Gemini sekiz kapsülünü canlı görebilirsiniz. Gemini sekizde yaşananların en iyi ve tek canlandırması için Ryan Gosling'in Neil Armstrong rolünü oynadığı First Man filmini tavsiye ederim. Bu henüz yeni bir podcast ve desteğinizin çok büyük bir yardımı dokunabilir. Meraklı tanıdıklarınız varsa ve bu podcastleri beğeneceğini düşünüyorsanız, lütfen onlarla paylaşın. Bu şovu beğendiyseniz lütfen Apple Podcasts veya Google Podcasts ile abone olun. Meraklı insanlar için her gün yeni içerikler paylaşıyoruz. Ayrıca beş yıldızlı bir inceleme bırakabilirsiniz. Bırakılan incelemeler, bu serinin daha fazla kişi tarafından keşfedilmesine yardımcı olabilir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, merakınızı yitirmeyin.